Adamın sileceği de gitmiş şuradaki. Fena.
Yer araba parçası dolu.
Artık şey bitti. Araba
Abi do dolu mahvetti bizi.
Bu dolu değil ki abi. Daha çok var ya, buz kütlesi gibi.
taş taş.
Böyle böyle ya.
Kocaman kocaman,
Ha.
Elimi kafama siper ettim orada.
enteresan.
Elimi de parçalamış.
Ben de yaptım la. Benim elime de şey yok.
Bakalım bir şey var mı?
Çok bir şey yok da kafa falan bayağı fena yani.
Şu kan, kanadı baksana şu benim şurası.
Benim az kanadı da kafam bayağı şişti.
Buz buz buz. Benim de şişti.
Buz kesmiş.
Bak şu arabanın camı da gitmiş arkadaki.
Bak bu da kırılmış bak.
Kırılmış. Bak bu da kırılmış.
Oho, onun da camı gitmiş.
Çoğu arabanın bak şuradaki de kırılmış ilerideki.
Şeyin, arabaların üstüne baktığın zaman şey olmuş, aşağı çökmüş arabalar çoğu.
Evet bir de o ama
Abi şuraya bak, yer araba parçası dolu. Araba çamurluğu falan var ya.
Arkası yola gidiyor. Arka camı götürmüş.
evet. Otobüs sağlam ama. <laughs> Neyse ki.
O, o yatay camlar gidiyor, arka camlar gitmiş şu an.
Üst, üst camlar
Onlar sıkıntı.
Baksana şu camlara baksana usta bak.
Şu camın altına durmayın ya.
Evet.
Yok, geçti zaten o, tamam.
Evet. Hiç belli olmaz yani bu acayip.
Bir daha gelmez iş.
Yok, o geçti, o bir şeydi.
bizi geçti gidiyor.
Abi şimdi buraya buz yağıyor, buz şey, şey.